Daha önce Minecraft oynadıysanız Herobrine'i duymuşsunuzdur. Ve Herobrine bu kadar ünlüyken onun önünün arkasında yatmış biri daha var. Ve bunun adı Entity üç yüz üç. İnsanların sunucusuna girip onu rahatsız eden bir varlık düşünün. Ve bugün onun hakkında olan teorilere ve onun hikayesini sizlerle paylaşacağız. Ama ilk önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer abone olduysanız videoya geçelim. Frankie adında bir Minecraft oyuncusu arkadaşlarıyla birlikte bir sunucu kurmuştu. Ve amaçları Minecraft'ta bir şehir kurmaktı. Frankie arkadaşlarına göre Minecraft'ta daha deneyimli olduğu için sunucuyu o kurmuş ve oyuna birçok farklı plugin yüklemişti. Sunucuda ne olup bittiğini gösteren bir sürü plugin vardı. Ve bu pluginlerden Shoes of Speed sunucuda mevcuttu. Bütün oyuncularda admin yetkisi olduğu için Frankie kimin ne yaptığını, hangi komutu kullandığını görmek için bu plugin'i yüklemişti. Frankie ormanda garip bir varlık gördükten kısa bir süre sonra sunucu aniden kapandı. Ve Frankie bunun kimin yaptığını pluginlerden görmek istediğinde ise çıkan tek şey Entity nokta nokta üç yüz üçtü. Ama bu mümkün olamazdı. Çünkü sunucuda sadece dört kişilik yer vardı ve sadece whitelist ile girebilirdiniz. Whitelist'te adınız yoksa giremezdiniz. Buradan sonra hikaye bir kandırmacadan ibaret gibi görünüyor. Ve bu olaydan sonra Frankie'nin iddiasına göre arkadaşının evine gitmiş ve arkadaşı kaybolmuştu. Evinin aynasında ise kırmızı bir kalemle Make a Wish, yani bir dilek dile yazıyordu. Ve ondan sonra sunucuda birdenbire T N T'ler spamlanmaya başlıyor ve sunucunun loglarında Make a Wish, yani bir dilek tut yazısı yine spam olmaya devam ediyor. Ve Entity üç yüz üçün çıkışı böyle oluyor. Fakat Herobrine gibi bir kanıtı veya derinliği yok gibi görünüyor. Eğer Minecraft'ta farklı bir sürümünüzdeki sunucunuzu farklı bir sürüme geçirirseniz bazı güncellemeler oyununuzu değiştirebilir. Fakat güncelleme değişikliği birdenbire T N T'ler spam olup ağaçlarınızın kırılmasını açıklayamaz tabi. Bu nedenlerden çıkaracağımız sonuç, bence Frankie'nin bir arkadaşı onun sunucusuna girip Entity üç yüz üç olarak onu trollemesiydi. Entity üç yüz üç hakkında farklı bir teori daha var. Minecraft çalışanlarından biri işten atıldığı için Minecraft'ı hackleyip oyuna Entity üç yüz üç adında bir varlık eklemesiydi. Sonuçlara göre bu teori daha mantıklı görünüyor ama bence bunların hepsi sahte. Çünkü Entity üç yüz üç hakkında ciddi teoriler yok. Ve Entity üç yüz üçü gördüğünü söyleyen en son hiç kimse de yok zaten. O yüzden bence Entity üç yüz üç sahte. Gelecek videomuzda görüşene dek kanala abone olmayı unutmayın. Herkese Allah'a emanet olsun. Bay bay.